Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Peygamberler ve elçiler Cenab-ı Hakk'ın alemlerden seçip üstün kıldığı insanlardır. Onlar kabirlerinde bile diridirler. Enes bin Malik radıyallahu an Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle dediği rivayet edilmiştir. Peygamberler kabirlerinde diridirler. Dua ederler, namaz kılarlar. Allah ölüm meleğini Musa aleyhisselamın canını almak için gönderdiğinde Musa aleyhisselam ölüm meleğine vuruyor. Sonra ölüm meleği Allah'a döndü ve ona şöyle dedi: Beni ölmek istemeyen birine gönderdin ya Rab. Allah ona cevap verdi ve şöyle dedi: Geri dön ve ona elini bir boğanın sırtına koymasını söyle. Onun eline ne kadar kıl gelirse o kadar daha yaşayacak. Musa aleyhisselam, Ya Rabbi bundan sonra ne olacak dedi. Cenab-ı Hak, sonra ölüm gelecek ey Musa dedi. Musa aleyhisselam, o zaman ruhumu şimdi al dedi ve Allah'tan ruhunu kutsal topraklardan bir taş atımlık uzak mesafeden almasını istedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Musa aleyhisselamı İsra Miraç yolculuğunda kabrinde namaz kılarken gördü ve şöyle buyurdu: Size onun kırmızı kefilin yanında yol kenarındaki kabrini gösterirdim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Ben Musa'ya yolculuğum esnasında Kızıl Kumul'da kabrinde ayakta namaz kılarken gördüm. Bu hadis onun Kızıl Kefil'de Beytül Makdis'in yanında olduğunu gösteriyor. Fakat alimler Hazreti Musa'nın kabrinin yerini tam olarak bilmiyorlar. Hikmeti ise Cenab-ı Hak bilir. Öyle ki insanlar burayı bir mabet olarak almasınlar. Çünkü peygamberlerin bedenleri yerde, ruhları ise cennettedir. Cebrail aleyhisselam Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem Musa aleyhisselamın kabrine götürdü ve ona burada namaz kıl, burası kardeşin Musa'nın kabridir dedi. Peygamberimiz onu kabrinde ayakta Allah'a dua ederken buldu. Ebu Hureyre'den Allah ondan razı olsun rivayetle Peygamberimiz şöyle dedi: Beni bir grup peygamber arasına götürdü. Sonra bana bak Musa ayakta durmuş namaz kılıp dua ediyor. İşte Meryem oğlu İsa da ayakta namaz kılıp dua ediyor. İşte bak İbrahim o da ayakta namaz kılıp dua ediyor dedi. Sonra ben de onlara imamlık ettim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Musa aleyhisselamı uyanıkken gerçek bir rüyada gördü. Musa aleyhisselam kabrinde diriydi ve hayatında kıldığı namazı orada da kılıyordu ki bu da şehitler için normaldir. Çünkü Allah onlara bir kez daha özel bir hayat bahşeder ve Resulullah Musa aleyhisselamla semada karşılaşana kadar ondan önce cennete gitmişti ve o Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Kudüs'te namaz kıldırdığı peygamberlerden biriydi. Peygamberlerin ruhları vefatından sonra cennete yerleştiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bedeni ve ruhu İsra ve Miraç arasında gitmiş ve geri dönmüş ve vefatından sonra peygamberlerin ruhları ile En üstün yoldaşlığa ve yere yerleşmiştir. Ancak Allah kendisine selam verenlerin selamını alacak şekilde onun ruhunu geri iade eder. Böylece Musa'yı kabrinde ayakta dururken namaz kılarken gördü ve onu 6. semada gördü ve Musa'nın kabrinden çıkmadığını ve sonra ruhunun ona iade edildiğini, orası onun ruhunun meskeni ve istikrarıydı. Kabri ise kıyamet günü ruhların bedenlerine döndürüleceği güne kadar bedeninin meskeni ve yeriydi. Dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cennette en yüksek yerdedir. Mübarek cesedi ise türbesindedir ve eğer bir Müslüman ona selam verirse o da selamına karşılık verinceye kadar Allah ruhunu ona iade eder. Allah'ın salat ve selamı üzerine olsun. Peygamberimiz şöyle dedi: Kim bana bir selam ederse ben onun selamına karşılık verinceye kadar Allah ruhumu bana iade eder. O halde sevgili izleyici, Allah'ın rahmet ve selamından kendini mahrum etme. Bu büyük bir şereftir. Musa aleyhisselamın ve diğer peygamberlerin kabirlerindeki namazı bir farz değildir. Ölümle farzlar ortadan kalkar. Belki kullarının ibadetten zevk alması şeklindedir. Peygamberimiz buyurmuştur ki, kişi yaşadığı şey üzere ölür, öldüğü şey üzere de dirilir ve cennet ehli de cennette hamd etmek ve zikir çekmek ilham edilir. Ey Allah'ım, bizi bu dünyada itaatkar müminler olarak yaşat ve bize tövbekar Müslümanlar olarak ölmeyi nasip et. Allah'ım, bu kuluna yollar dar, kapılar kapalı. Ey çağrıldığında icabet eden Rabbim, duamı kabul et. İsteğimi geri çevirme. Beni kaderimle baş başa bırakma. Acizliğime merhamet et. Allah'ım, bize merhamet et ve eğrildiğimiz zaman bizi doğrult. Ey Allah'ım, bize cevap kapılarını aç, dualarımıza cevap ver. Ey muhtaç sorduğunda cevap veren, ey bir şeye ol dediğinde o oluveren, ey Allah'ım bizi hüsrana uğratma, salih kullarına verdiklerinden en hayırlısını ver, bizi iyilik denizinden ayırma. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Sevgili izleyiciler, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Peygamberlerin en şereflisi Muhammed'e salat ve selam olsun. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.